Baba, ben geldim. İyi bok yer. Selamünaleyküm baba, ne yapıyorsun? Sana ne lan dümbük? Bu manyağı da mı getirdin lan? İskender getirdik sana. Hadi soğumadan ye. İskender'i hangi diş ısıracak? Götümle mi ısır? Ağzımda diş mi var? Salak! Baba bırak Allah aşkına su, sigarayı ya. Ulan ben! Ya öleceğiz sigara içmekten ya! Allah Allah! Ölürsen bir kürek toprak atacaksın. İçin en iyi. Tantana yapıp durma lan başımda. Benim şundan başka zevkim mi var? <laughs> Doktor ne dedi öksürüğüne? Başını çevir tek tarafı öksür, suratıma geliyor dedi peterenk. Ya niye gitmiyorsun baba doktora ya? Niye ya, niye? Hadi ben götüreyim seni. Hadi tamam hadi. hadi. Lan git! Bir tane İskender getirdim, burnundan getirme! Demiyorum bana gitse! Ya Rabbim ya Resulallah! <laughs> Allah bir kaşık ye. Allah aşkına, bir kaşık ye ya adam! <gülüyor> <gülüyor> Lan 51-68 cezanı yastımlar lan aklıma! Uğur'dan üç akmeye döndü lan! Ayağını pedaldan çekme kardeşim. Biz götürmezsek hayatta gitmez bu hastaneye. O parmağı var ya, annenin şu lan. Lan hakikaten öküz gibi kullanın arabayı ya! Biraz yavaş! Konuşma lan, konuşma! Lan, durun! Gel buraya, gel, gel, gel buraya, gel! Allah'ınız yok mu lan sizin? <laughs> Hakikaten bu Manik'te bir bokluk var. Ayarı bozuk ipleri. Lan korna çalıyorum hayvan, korna çalıyorum! Korna ne demek? Baba, bana nasıl uzun gel. geldin? Ulan ben geldiğinde sen zaten dünyadaydın. Gel, ben senin baban değilim. Hadi bas git. Dur oğlum, gel. Gene mi çektin sen? Bana bak. Bir daha bu çocukla böyle konuşmayacaksın. Anladın mı? Orası bu çocuğu. Ne diyorsun <laughs> sen? Sen ne diyorsun lan? Sıfır altı. Kural sıfır altı. Yazdım cezanı. Aklıma yazdım cezanı. Yoklar yanıyor görmüyor musun hayvan? Neyi görmüyor musun lan? Kim veriyor lan Aslında size ehliyeti? Lan aşağı indirme beni. İn lan arabadan. Ne i̇neceksin ne o arabadan ne? ineceksin lan. İn lan arabadan ne? in de gel. Ne? İn de geleceksin ya, lan. Allah. Allah. Sen de uzatma hadi yürü lan. neyi uzatacağım? Asit etmeyin adamı lan. Dire gelin. Lan ambulansçı. Çekmişsin arabayı buraya. Hastamız var. Nasıl geçeceğiz şimdi? Abicim içeri? biz de mal mı indiriyoruz? Hastayı indiriyoruz baba. burada. Var mı lan hastanenin ortasında. Gel baba ya. gel baba. Sen git karton çağırıyor pekere. Getir seni, getir, getir. getir, getir. Kafayı getir, var şunu. Var. Oğlum <laughs> ne sürüyorsun? Serum bu, serum. Kolonya mı? Ne sürüyorsun? Lan bir konuşma, adam bir kendine gelsin. Of. Aa! Ne yapıyorsun efendi baba ya? Allah Allah! Dur ne yapıyorsun? niye çıkartıyorsun? Ne ki takmışlar bunları? Ya yeter oğlum ya! Ağzı alınmayacak şeyler takıyorlar ağzıma lan! Sen hangi çıktın geldin lan İbiş? Sağ olasın efendi babacığım. Ben de seni böyle görünce çok üzüldüm. Manik ne dildo telefon açtılar, ben de apar topar geldim buraya. Hasta hakkında bir şey söyleyeceksiniz. Yok ben. Çok severim hastayı ya. Niye çağırdınız beni dışarı? Yoksa başka bir niyetiniz mi var? Hı? Ben genelde zina yapmam yani niyetim ciddidir. <laughs> ah, <ayak. gülüyor> Elli yıkadın mı çocuk? Resme çektim mi? <laughs> Ben sana kaç kere dedim sol elle yemek yenmez diye. Bir tane çok güzel. Sağ elini kiraya mı verdin? Cihat ya, yapma ya. Çocuk korkuyor. Ne işte şunu? Bir tane çok güzel. Gel buraya, gel gel beni zekalı gel. Acayip merak ediyorum, niye tokat edin o karıdan? Oğlum ben dedim ki hemşireye, ben hastanın yakınıyım dedim. O beni kendine yakın zannetti ya. Lan bırak, Nereye bakıyorsun oğlum? Nereye bakıyorsun? Ulan baban orada canıyla cebelleş, sen burada bayanla cebelleş. Ayıptır, ayıp. Doktor bakıyorum oğlum sağa sola. Ulan yere git. Nereye doktora bakıyorsun? Cep doktor mu arıyorsun? Nereye bakıyorsun? Oğlum biz buna boşuna dillo demiyoruz işte. Bunun yatacak yeri yok ya. Ya bırak Allah aşkına. Yatacak yeri yok. Girip çıkmaya delik arıyor. Baba, hoş geldin. Hoş bulduk baba. yine ne yemek gönderdi? Pilav, salata, kaburga. Kaburga mı? Odun gönderse gibi kaburga gönderilir mi? Dişim dökülüyor, saçım dökülüyor. Dökülüyorsun baba. Evet. Efendi Bey'in yakınları kim? Benim oğluyum. Biz de oğlu sayılırız. Dakika başı anamızı belliler yani. Şimdi nedir durumu, nasıl yani kendisi şu anda? Biz çok merak ettik ya. Ben hani perişan oldum ben yolda. Ağzından böyle kan geldi daha gibi adam ya. Yapma yavrum. Panik. Bir dur. Buyurun doktor. Babanızın akciğerinde bir kitle var. Acil ameliyat edilmesi gerekiyor. Acilse niye bekliyoruz doktor? Hadi alalım, ameliyat alalım şunu ya. Ne bekliyoruz? Sigortası yok hastanın. Ne kadar tutar bu ameliyat? 25-30 bin lira civarında. Geçmiş olsun. Sizden haber bekliyorum. Oh. <laughs> <laughs> Çaresizlikten kafayı yiyeceğim lan. Babama hiçbir bir ayrım dokunmadı lan. Karıya kıza dokunmaktan hayra vesile olmaya sıra mı geldi senden? He? Sabah akşam benzin istasyonu gibi pompiş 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 ne bu? Ben neye üzülüyorum biliyor musun? Baba haklı. Adam haklı orada. Bizden hiç bir bok olmaz abi. Yok, yok. Biz bu parayla değil ameliyat hastaneye gidemeyiz lan. Üç tane aslanlar gibi delikanlının cebinden çıkan para şimdi bu mu abi? Bu mu? Ey maşallah. yapma oğlum? Ne yapma lan? Hayvanı ürkütme. Psikopat mısın nesin ya? Kusura bakma kardeşim. Ben ne yaptım bilmiyorum. Pardon, pardon. Canım o benim ya. Canım. Canım Ne benim. yapacaksın sen? Araba acılayacaksın yine? Ha? Arabam araba yok oğlum. Unut arabayı yok. Araba yok. Ben iki sene içeride yattım lan bu yüzden. İki sene yonttular oğlum beni. Bir iki sene pardon. daha yatamam. Yok araba. Ne oldu? Götünden mi korktun? Götümüzden korksak arkamızda taşımayız. Oğlum benim söylediğim şey açık ve net. Araba işi yok. Araba hacılamayacağız. Araba hacılamayacağız da ne yapacağız oğlum? Ha? Okuyup iş sahibi olup para mı biriktireceğiz? Ölümle cebelleşiyor lan babam orada. Umurunda mı? Atar yapma lan bana. Bana atar yapma lan. Bana atar yapma lan. Senin baban bizim de babamız lan. Yavşak. Bana bak ya. Bana bak ya. 걱정 마. 걱정 마.